Buradan uzak kaldı.
Kastamonu'nun Daday ilçesinde şiddetli yağışlar sonrasında oluşan sel nedeniyle bir köy sular altında kaldı. Daday'da dün akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış giderek şiddetini arttırıyor.
Daday Değirmencik Sarıcı Mahallesi'nin son durumu hali böyle.
Battık.
Samanlıkla komple gitti. Bostanlı
Özellikle ilçeye bağlı Değirmencik Köyü Sarıcı Mahallesi'nde etkili olan sağanak yağış selin oluşmasına neden oldu.
Gördüğünüz işte sel çevirdi yolun içine.
Elektrik telleri yıkılmak üzere.
Köyümüzün hali perişan.
Köyde bulunan samanlıklar ve ekili araziler sular altında kalırken bazı binalarda hasar meydana geldi. Köyün ulaşım yollarında da büyük oranda hasar oluşurken bazı evleri ise su bastı.
Pamukla gömüldü.